Atatürk Olimpiyat Stadı'ndan hepinize mutlu akşamlar sayın seyirciler. 2022-2023 sezonu şampiyonu Galatasaray evinde Fenerbahçe'yi konuk ediyor. Ben spikeriniz Samet Özçelik, yanımda yorumcunuz Erdem Köseoğlu var. Evet Erdem, bütün Türkiye bu maça final gözüyle bakıyordu. Galatasaray bir maç öncesinde şampiyonluğu garantiledi. Şimdi ise ikincilik maçı var. Sen ne düşünüyorsun?
Kadro kalitesi olarak Galatasaray zaten çok öndeydi sezon boyunca. Bu maç Fenerbahçe için şöyle bir önem arz ediyor. İkincilik koltuğunu kaybedebilir bu maçla birlikte.
Aynı anda, aynı saatte, aynı saniyede bir diğer maç Kasımpaşa Beşiktaş maçı oynanıyor. Bu maçın ardından ikinci belli olacak.
Beşiktaş favori. Beşiktaş favori o maçta bence. Büyük bir sürpriz olmazsa.
Ve süperstar Mauro Icardi'nin koreografi yapılıyor. Bu sene Galatasaray'ı bence tek başına şampiyon yaptı. Senin yorumun ne Erdem?
Ultra Aslan bu koreografi işlerini güzel yapıyor. Icardi zaten kalitesi belli bir futbolcu. Yani hak etti bu sezon Galatasaray.
Fenerbahçeli oyuncular bu maça gelirken moralleri çok bozuktu. Artık şampiyonluk şansları kalmadı. Kupayı elleriyle Galatasaray'a teslim ettiler. Şimdi ikinciliği kurtarma çabasındalar. Ali Koç maça gelmedi. Valencia'yı görüyorsunuz.
Ama Valencia'nın hakkını yemeyelim. Gerçekten bu sezon çok üst düzey bir performans gösterdi. Penaltıyla veya değil. Ona bakamayız yani.
Evet, 29 gole direkt katkı sağladı. Bunların 15'i penaltıdan. Kaçırdıkları da var. Belki rekoru kırabilirdi. Cagney'i geçebilirdi. İlk 11'i görüyorsunuz. Kalede Muslera, önünde Nelson Bardakçı ikilisi. Emre Taşdemir solda, Boy sağda, ortada Torreira, Oliveira. Onun önünde Mertens, solda Kerem Aktürkoğlu, sağ açıkta Rashica, önde Mauro Icardi.
Her zamanki gibi.
Şimdi de Fener'in ilk 11'i. Evet Erdem, söz sende.
Ya İrfan Can Eğribayat, Luan Peres, Samet Akaydın, Atilla Salay, Ferdi Kadıoğlu, Villanaro. Ya aslında 11'i geçen haftalara çok yakın. Ama ben burada Luan Peres'i çok yadırgadım biraz. Osayi Samuel oynayabilirdi sanki.
Evet, iki takım da ilk 11'ini bozmadı. Stat full, taraftarlar yerini aldı. Maça çok büyük bir ilgi vardı. Galatasaray biletleri açar açmaz 10 saniyede biletler tükendi. Bütün stat ayakta ve maçın başlama düdüğünü bekliyor. Tüm Türkiye nefeslerini tuttu. Son derbi bu sezonun.
Her ne olursa olsun şampiyon belli de olmuş olabilir. Ama bu sonuçta bir derbi.
Evet, hakem başlama vuruşunu yaptı. Icardi pasını attı Mertens'e. Mertens rakibin üzerine üzerine gitti. Yukarıda Kerem top istiyor. Onu görmedi. Çalım denedi. Willian Arao araya girdi. Samet Akaydın pasını attı Arao. Yukarıda İrfan var. Verkaç yaptı.
Tehlikeli olur.
Batshuayi. Valencia araya iyi kaçtı. Valencia Abdülkerim Bardakçı araya iyi girdi. Şimdi atak şansı Galatasaray'ın. Sergio Oliveira pasını attı. Icardi topla buluştu. Mertens topu geriye çekti. Rakibin üstüne doğru bekliyor. Geri pas attı. Sergio Oliveira Icardi ile verkaç yaptı. Yukarıdan bindiriyor. Kerem içeri sokuldu. İçeride hiçbir arkadaşı yok.
Icardi kaçıyor. Icardi kaçıyor şu anda.
Icardi geride kaldı. Haydi vurdu ve gol oldu.
Gol.
Sergio Oliveira.
Çok erken.
İlk maçta da aynı dakikalarda golü bulmuştu. Sergio Oliveira'nın golüyle Galatasaray evinde 1-0 öne geçiyor.
Şampiyon şampiyon gibi başladı. Fenerbahçe gerçekten işi çok zor bugün. Bu taraftarın önünde.
Ben kolay görmüyorum Fenerbahçe'nin. Çok erken gol geldi. Belli de olmaz ama yani oyun olarak
İlk şut, ilk gol Erdem.
gerçekten
Sergio Oliveira güzel dönmüş, güzel çekmiş şutu.
Samet'in büyük kademe hatası var. Sergio geçen hafta da attı golünü.
İlk Fenerbahçe maçında da golünü atmıştı Sergio Oliveira. Performansıyla bu sene çok beğenilmiyor ama derbi maçlarında öne çıkıyor. Hakemin düdüğüyle yeniden maç başladı. Batshuayi Valencia'yı gördü. Valencia Michael Zaka attı. Erdem, Fenerbahçe geride oyun kurmak istiyor. Bununla ilgili Jesus'un taktik avantajları nelerdir? Hafta içi gittin mi antrenmanlara?
Deplasmanda genellikle Fenerbahçe kapalı oynuyor ama Jesus bu hafta içerisinde antrenmanlarda hep kontratak oynayacakları izlenimi verdi.
Jesus şampiyon olamasak da derbiyi kazanmak için sahaya çıkıyoruz dedi. Tüm Türkiye'nin gözü bir diğer maçta. Eğer Beşiktaş kazanır, Fenerbahçe kaybederse Beşiktaş ikinci olur. Willian Arao içeri girdi ve 1-1.
Gol.
Biz Beşiktaş maçından bahsederken Willian Arao harika gol attı ve dakika 11'de eşitliği sağladı.
Bu arada Beşiktaş maçında da bir gol haberi var. Aboubakar atmış.
Beşiktaş da Kasımpaşa deplasmanında 1-0 öne geçiyor. Willian Arao çok güzel girdi. Kaleci Muslera'yı aldı karşısına. Şutunu çekti ve harika bir gol.
Ya ben bunu biraz da Galatasaray'ın rahat oyununa veriyorum. Şampiyon da olmuş ama kendi evinde bu kadar açık vermemesi lazım.
9 sezondur Galatasaray kendi evinde Fenerbahçe'yi yenemiyormuş Erdem.
Aslında hep biz Kadıköy istatistiklerini konuşuyoruz ama Türk Telekom Arena'da da, Nef Stadı'nda da pardon, Galatasaray'ın büyük üstünlüğü var.
Ama Galatasaray 9 maçtır kazanamıyormuş. Hep berabere bitiyormuş.
Sonuç olarak evinde yenilmiyor.
Öyle de bakabilirsin. Şimdi top Fener'de, Ferdi Kadıoğlu pasını attı. Arda Güler harika bir pas. Valencia Batshuayi ile oynadı. Fenerbahçe üstünlüğü biraz olsun bu dakikalarda ele geçirdi. Şimdi Kerem Aktürkoğlu hızlı çıkmak istiyor Galatasaray. Icardi top istedi, onu göremedi. Çok geride kaldı.
Çok oynadı topla ya. Emre Taşdemir, Sergio Oliveira, Emre Taşdemir, tekrar Sergio Oliveira'ya. Torreira, Icardi, Torreira da top tekrar.
Galatasaray Rashica'yı gördü. Verkaç başarılı.
Gol olur.
Icardi!
Offside mı?
Değil, Mertens'miş.
Offside olabilir mi?
Mertens bir an Icardi olarak gördüm. Bakalım hakem golü verecek mi? Offside'da gibi duruyor ama Mertens çok iyi girdi.
Yan hakem koşmadı ortaya ama ben anlayamadım.
Gol gol. Top geriden gelmiş.
Gol.
Galatasaray tekrar yeniden seyircisi önünde 2-1 öne geçti.
3 gol pozisyonu var. 3'ü de gol oldu. Maç çok hızlı.
Çok yüksek tempoda başladı maç.
Derbiye yakışır bir oyun.
Mertens sözleşmesini yeniledi bir sene daha Galatasaray'da. Icardi'nin son maçı mı alabilecekler mi sence Erdem? Ne diyorsun böyle bir süperstar?
Ve Wanda Nara sanki vedalaşır gibi konuştu hafta içerisinde ama Belli de olmaz bu işler.
Parayı verirsen herkes gelir Arda.
Ben de öyle düşünüyorum.
Dakika 21, Fenerbahçe 2-1 geride tekrar beraberliği sağlamak istiyor. Batshuayi yukarıda zevkle oynadı. Batshuayi araya girdiler, kaptırdılar.
Kaptırdı. İşte kontratak.
Icardi tek kaldı. Hiçbir arkadaşı yardımına gitmedi. Yukarı döndü. Kerem Aktürkoğlu hızlı kontraya çıkmak istiyor.
Tehlikeli olur.
Kerem çok iyi sürdü. Kerem içeri girdi. Icardi aşağıda top istiyor.
Gol olur.
Mertens.
Gol olur.
Mertens kaleci geçti. Gol oldu. Ama offside.
Bence offside değil.
Ama offside.
Abi offside. Icardi.
Mertens çok geride kaldı. Çok güzel düşündü ama hakem Atilla Karaoğlan.
Hakem.
<laughs>
Bakalım. Abi çok milim yakalamış ya. Helal olsun.
Offside dizi ya.
Çok milim yakalamış hakem. VAR'a bile gerek duymadan.
Icardi'ye tepkisini gösteriyor yan hakeme. VAR bekleyin diyor hakem. VAR incelemesi yapıldı. Devam dedi. Offside kararı doğru. Samet önde pasını attı Zayka. Zayk geri döndü Salah'ı. O da Villanara ile oynadı. Salah'ı yukarıda İrfan boş. O Batshuayi attı. İrfan Can top istiyor. Batshuayi güzel hareketlerle sokuldu. Bir türlü pasını atmadı.
Gol olur.
Valencia'yı gördü. Araya giren Nelson.
Ben de Rıdvan Dilmen gibi gol olur diyorum sürekli.
Nelson da bu sene kendini çok iyi gösterdi. O da
Rashica, ben bu sene çok beğendim Rashica'yı gerçekten. Top onda şu anda.
Mertens önünde Icardi top istiyor. Mertens kendi başına gitti.
Tehlikeli.
Kerem girdi. Icardi! Kaleci İrfan Can harika kurtardı.
Çok net bir top kurtardı gerçekten.
Mauro Icardi döndü, sırtı dönük, kaleye şutunu çekti. Mükemmel bir kurtarış, mükemmel bir refleks.
Yani %100.
İrfan Can savunmasına kızıyor.
Yani skoru tuttu diyebilirim. Maçı kopartabilirdi.
Sergio arkadaşlarına baktı, köşe vuruşunu kullanıyor. Sağ kanattan Galatasaray. Sergio ortasını açtı. Abdülkerim vurdu, olmadı.
Out. Abdülkerim de bu sezon özellikle sürpriz koşuları var önde.
Evet, kornerlerde hava toplarında çok iyi mücadeleler verdi. Çok topa vurdu ama biraz kaleye tutturmakta zorlanıyor. Bütün kornerleri hemen hemen Galatasaray Abdülkerim Bardakçı'ya atıyor.
Nelson geçit vermiyor.
Mertens Kerem'le oynadı. Kerem çok iyi başladı mücadeleye. Önünde Icardi boş. Top istedi. Attı Icardi'ye. Icardi Samet'ten sıyrıldı. Pasını atamadı. Araya girdi Zayk.
Bir kontratak.
Şimdi kontratak şansı. Enner Valencia ama tek kaldı. Emre aldı topu. Kerem'le oynadı. Torreira. Bu sene Atom Karınca Torreira çok başarılı.
İçeri atarsa tehlikeli olur.
Sergio çok güzel pas Icardi'ye. Icardi Sergio'ya topu pası denedi, savunmadan geçmedi. Şimdi kontratak şansı Fenerbahçe'nin. İrfan Can Kahveci ile geliyor Fenerbahçe. Batshuayi'yi gördü. Batshuayi de maçı güzel başladı. Bindiriyor İrfan Can Kahveci. Sağ kanattan geliyor Fenerbahçe. Batshuayi çok güzel pas. Valencia, Muslera.
Muslera, Muslera, Muslera.
Son anda Muslera.
Neden Galatasaray'da bu kadar sezon bir numarada kaldığını belli ediyor.
10 sezonda 15 kupa.
Taraftarların hepsi ayakta. Maçı heyecanla takip ediyorlar. Icardi pasını attı Mertens'e. Mertens
Kaçtı?
bu sene ilk defa şampiyon olan oyuncular arasında. Çok güzel girdi.
Oliveira.
Oliveira çek şutunu. Icardi, Mertens. Sürekli Mertens forvete gidiyor.
Çok çok net bir skor oldu ilk devrede.
Icardi ile karıştırıyorum.
Ben böyle bir skor beklemiyordum açıkçası.
Galatasaray tempolu başladı ve farkı yavaş yavaş açıyor. Mertens direkt.
İrfan Can'ın yapabileceği hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Ama özellikle Samet Akaydın'la Atilla Salah'ın kademe hataları var.
Fenerbahçe yeniden hakemin düdüğüyle maça başladı. Skor 3-1 oldu. Galatasaray tempoyu arttırıyor. Farkı açmak istiyor. Fenerbahçe şu anda hiçbir varlık gösteremiyor. Luan Peres, Valencia. Erdem, Beşiktaş da sonradan yarışa dahil oldu ama Galatasaray'la puan farkını çok fazla kapatamadı. Şu anda Beşiktaş 2-0 önde Aboubakar'ın golleriyle. Fenerbahçe'nin ikincilik de zora girdi. Ne söylüyorsun? Fenerbahçeli taraftarlar ne hissediyor?
Ya şu anda zaten Beşiktaş'ın bu Şenol Güneş'le yakaladığı bir ivme var. Gerçekten Galatasaray'ın kaybetmemiş olması zaten konumu bu noktaya getirdi. Yoksa Galatasaray 2-3 maç takılmış olsaydı Beşiktaş şampiyonluk yarışında çok üst sıralarda olurdu. Yani birinci, ikinci sıralarda olurdu. Fenerbahçe ikincilik yarışını bence ilk yarı itibariyle bu oyunda kaybetti.
Büyük ihtimal kaybetti. Zaten ilk yarının en iyisi Mertens istatistikleri de geldi. 2 şut, 2 gol. Buraları keserim ben ya. Maç bitti mi?
İlk yarı bitti kardeşim.
<clears throat> Ve hakemin düdüğüyle ikinci yarı başladı. İkinci yarıya Fenerbahçe başladı. Skor 3-1. İki tane Mertens, bir tane Oliveira. Fenerbahçe'den de golü.
Beşiktaş maçında da Kasımpaşa skoru 2-1'e getirdi. Orada da değişik şeyler oluyor. Çok tempolu bir maç var. Bu arada Galatasaray çok tehlikeli geliyor.
Icardi uzaktan denedi. Kaleci için çok rahat bir top.
Icardi artık şova kaçtı biraz.
Gereksiz. Luan Peres, Zayk, Willian Arao, Batshuayi, sağda İrfan boş top istiyor.
Oyuncu değişiklikleri olmadı dikkat ettiysen.
Arda Güler.
Gol olur.
İki takım da aynı ilk 11 ile sahaya çıktılar.
Fenerbahçe de tehlikeli gelmeye başladı ikinci devre itibariyle ama atakları biraz cılız. Galatasaray birazcık daha tempoyu elinde tutmaya çalışıyor.
Mertens gizli forvet oynuyor. Sürekli Icardi'nin önünde gol pozisyonuna giriyor. Icardi'yi tutarlarken Mertens'i çok boş bırakıyor Fenerbahçe savunması.
O sözleşmeyi aldıktan sonra birazcık daha özgüvenli oynamaya başladı Mertens.
Bu sene bu maçın yıldızı da Mertens.
Zayt araya atarsa tehlikeli olur. Araya attı.
Ferdi Kadıoğlu, Valencia boş pozisyon çekmedi.
Ferdi içeri verdi.
Sıkıştırdı Valencia Muslera.
Muslera, Muslera, Muslera.
Nelson Muslera ile döndü. Muslera iki tane mutlak gol pozisyonu engelledi. Kerem.
Kerem de bugün çok hırslı oynuyor.
Mertens de oynadı. Sergio Oliveira, Kerem bindiriyor. Icardi'yi gördü. Icardi, Mertens. İki yıldız isim çok iyi anlaşıyorlar. Icardi! Icardi denemekten vazgeçmiyor.
Skorun verdiği rahatlıkla
Son maçında gol atmak istiyor.
bence Arda Güler çıkmamalıydı.
Arda Güler'i çok erken aldı. Hoca direkt oyuna kimi soktu?
Rossi, Diego Rossi.
Ama Erdem biri direkt kontratak oyuncusu. Maç 3-1 olmuş. Mecburi değişiklik zaten sendelemeye başlamıştı Arda Güler'de.
Yani Luan Peres de çıkabilirdi Osayi Samuel yerine.
Batshuayi, Valencia iyi oynuyorlar. Batshuayi hele maçın iyilerinden, Valencia daha bir varlık gösteremedi.
Batshuayi
İlerleyen zamanda ne olur görürüz.
çok tehlikeli geliyor Galatasaray şu anda.
Rashica geri döndü.
Çok rahat.
Boey ile oynadı. Rashica sıyrılmak istedi. Ferdi girdi araya. Şimdi kontratak şansı Fenerbahçe'nin. Willian Arao çok geç kaldı. Galatasaray savunması yerleşti.
Beşiktaş maçında da penaltı var. Topun başında Cenk var. Bu arada Batshuayi gol.
Batshuayi skoru 1'e indiriyor farkı. Michy Batshuayi.
Cenk Tosun attı. Cenk Tosun da attı. 3-1 oldu Beşiktaş'ta skor. O arada Fenerbahçe de gol attı.
Şimdi Fenerbahçe
Beraberlik yeterli olur Fenerbahçe aslında.
daha fazla saldıracak çünkü Beşiktaş farkı 2'ye çıkardı Kasımpaşa karşısında. 3-1 önde. Fenerbahçe bundan sonra bütün riskleri alacaktır Erdem.
Yani beraberlik alması gerekecek Fenerbahçe'nin. Son hafta zaten bay geçiyor.
Şimdi yeniden santra. Müthiş bir derbi. Skor 3-2, dakika 65. Daha goller görürüz bence.
Çok tempolu bir oyun oluyor. Yani derbiye yakışır bir oyun.
Kerem iyi gidiyor. Kerem çok boş kaldı. Kerem içeri sokuldu. Salah'ı araya girdi.
Temiz bir müdahale.
Willian Arao. Aşağıda İrfan'ı gördü. Rossi'ymiş.
Araya kaçarsa tehlike olur.
Rossi. Fenerbahçe geliyor şimdi. Valencia. Aşağıda Rossi.
Tehlike olur.
Rossi'yi gördü. Rossi Batshuayi'nin önüne doğru. İçeriden bindirdi Valencia. Vurdu ve gol oldu. Enner Valencia ben buradayım diyor.
Fenerbahçe son 3 dakikada bulduğu pozisyonları çok iyi değerlendirdi. Galatasaray burada tamamen skorun vermiş olduğu rahatlık ve şampiyonluğun rahatlığı. Ama kendi evinde oynuyorsun.
İkinci yarıya çok kötü başladı Galatasaray. Büyük bir rehavetle çıktılar maça. Fenerbahçe eşitliği sağladı iki farklı yerden gelip.
Okan Hoca bir değişiklik yapar mı sence?
Bence artık tam zamanı. Çünkü Torreira bu maçta çok düştü. Hiç gözükmüyor.
Kerem de biraz tempo düşürdü.
Rashica hiç yok zaten.
Bakalım ilerleyen dakikalar bize ne gösterecek.
Dakika 70 oldu. Çok daha vakit kalmadı.
Beşiktaşların da kulağı bu maçta.
Beşiktaş stadında da büyük bir sessizlik var Fenerbahçe'ye golü bulunca.
Out. Fenerbahçe'nin şu anda istediği skor bu. Maçın bu şekilde bitmesini isteyebilirler.
Kerem'in yerine Mişo girdi.
Kerem zaten oyundan düştüğünü söylemiştim. Orta sahayı
Evet, az önce bahsettim.
toparlamak için bence Micho hamlesi güzel oldu. Ama şimdi kanatta.
Peki Kerem'in yerinde mi oynayacak Micho yoksa Oliveira'yı mi çekecek oraya?
Bence Mertens'i çekecek kanatlara.
Oliveira os yapacak.
Evet. Micho birazcık daha defans ağırlıklı bir futbolcu dediğim anda Fenerbahçe yine tehlikeli geliyor. Üst üste geliyor.
Batshuayi Willian Aray'la oynadı. Çok güzel gördü Zajc'ı. Araya girdi. Micho pasını attı Icardi.
Bir kontratak.
Yukarıda Rashica top istiyor.
Gomis bence oyuna girebilir.
Mertens. Dakika 76. Skor 3-3. Ferdi, Willian Arao. Ferdi de sağ tarafa geçmiş. Rossi sağ tarafta.
Tehlikeli, çok tehlikeli.
Fenerbahçe atağı iyi çıktı. 3'e 2 yakaladı. Girdi Batshuayi, kaleci Muslera.
Muslera.
Günün başarılı ismi.
Skoru tuttu Muslera bugün.
Galatasaray'ı oyunda tutuyor. Mertens tek başına kaldı. 3 kişi önünde. Icardi'yi gördü. Solda Micho top istiyor.
Alt taraf boş.
Geri attı Oliveira. Micho'yu gördü. Micho rakibini çalımladı. Tekrar önüne geldi. Attı Icardi'ye. Icardi Micho ile tekrar oynadı. Mertens vurdu kaleci.
İrfan Can belki de Fenerbahçe ikincilik yarışında tuttu.
Bugün kaleciler adeta takımlarını sahada tutuyorlar. Maçtan kopmasına izin vermiyor.
Lincoln değişikliğini pek beklemiyorum işin açıkçası.
Kontra yakalamak istiyor. Fener işi sağlam almak istiyor. Köşe vuruşunda topun başında Mertens.
Nelson atabilir.
İçeri açtı. Icardi'ye gelmedi. Nelson attı pasını tekrar Mertens'e. Mertens bir ver kaç denedi olmadı. Samet araya girdi.
Samet.
Icardi karşıladı onu. Geride Luan Peres. Fenerbahçe için beraberlik yetiyor. Beşiktaş maçı 4'e çıkıyor. Beşiktaş Aboubakar'la hat-trick ile 4-1 önde.
Orada da değişik işler oluyor ama orada tabii ki futbolcuların kulağı bu maçta.
Taraftarlar gole bile sevinmiyorlar. Hepsi Fenerbahçe maçını takip ediyorlar. Icardi, Sergio Oliveira, Torreira ile oynadı. Torreira Icardi'yi gördü. Icardi, Berkaç çok kötü pas attı Sergio Oliveira. Micho'ya geçti, tehlikeli olabilirdi. Derken Fenerbahçe kontra atağa çıktı.
Kontratak, kontratak çok tehlikeli olur.
Enner Valencia sol kanata geçmiş. Joshua King mi o? Lincoln'u forvete mi çekmiş?
Tehlikeli olur.
Boy, dakika 89. Gözler 4. hakemde. En az 2 dakika verdi. Çok fazla top oyun durmadı. Tempo hiç düşmedi. Mertens son dakika, son atak şansı.
Şampiyon evinde
Ve şampiyon evinde yenilmedi.
yine yenilmedi.
İki farklı öne geçti. Fenerbahçe ikinciliği vermedi.
İkinciliği korudu. İkinciliği korudu. Beşiktaş maçı da 5-2 bitti.
Dur.
Tabii evinde kazanmak isterdi şampiyon bir takım. Ama olmadı. Ama taraftarlar mutsuz değil. Skordan bağımsız konuşuyorum. Zaten şampiyon oldu takım.
Maçın yıldızı da Mertens oldu. Evet sayın seyirciler, hepinize mutlu akşamlar diliyorum.
Mutlu akşamlar.
Hoşça kalın.